Safranbolu ilçesinde belediye tarafından düzenlenen kitap fuarı, eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın kitaplarının satıldığı gerekçesiyle bir grubun saldırısına uğradı. Saldırganlar, burada Selahattin Demirtaş kitabı satamazsınız, diyerek kitapları standta bulunan yazar ve tiyatro oyuncusu H A'ya fırlattı. Safranbolu Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde on yedi Aralık'ta başlayan ve açılışı Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse, Safranbolu Kaymakamı Mehmet Türköz tarafından yapılan kitap fuarı, bugün bir grubun saldırısına uğradı. Fuarın yapıldığı merkeze öğle saatlerinde gelen grup, bir standtaki kitapları incelemeye başladı. Standta yer alan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'a ait kitapları gören saldırganlar, burada Selahattin Demirtaş'ın kitaplarını satamazsınız, diyerek standtaki kitapları yazar ve tiyatro oyuncusu H A'nın yüzüne ve yerlere fırlatmaya başladı. Sözlü tartışma ile başlayan olayların şiddeti artınca araya diğer standlarda görevli yazarlar girerek kavgayı ayırmaya çalıştı. Olay yerine gelen polis ekiplerinin saldırganları Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nden çıkartarak emniyete götürdüğü öğrenildi. Saldırganlar tarafından darp edilen H A'nın ise sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. altı kişinin gözaltına alındığı olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Açılışta dikkatimizi çekmemişti. Yaşanan olaya ilişkin açıklamalarda bulunan Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse şunları söyledi. Ben de biraz önce olaya vakıf oldum. on yedi Aralık'ta bizim UNESCO'ya dahil edilişimizin yıl dönümüydü. Biz o güne özel hem kütüphanemizin açılışını hem de kitap fuarının, Safranbolu'da ilk kitap fuarının açılışını yapmıştık ki o zaman hepiniz de açılışta vardınız. Kaymakam Bey'le Safranbolu'nun bürokratları, sivil toplum örgütleriyle hep birlikte çok güzel bir açılış yaptık, fuarımızı gezdik. O gün hiçbirimizin böyle bir şey dikkatini çekmemişti. Biliyorsunuz söz konusu olan, Selahattin Demirtaş'ın kitaplarının bir standta olması. O gün hiçbirimizin dikkatini çekmedi. Ben ertesi günde geldim, öyle bir dikkatimi çeken bir şey olmamıştı. Ülkü ocaklarındaki arkadaşlar kitabın buradaki varlığından rahatsız olarak buraya bir baskın yapmışlar. Bugün ülkü ocaklarına dahil olan arkadaşlar, ülkü ocaklarındaki arkadaşlar, bu kitabın buradaki varlığından rahatsız olarak buraya bir baskın yapmışlar. Maalesef bir arbede yaşandı burada, yani kitap fuarında yaşanmaması gereken bir şeydi, hiç yakışmadı tabii ki. Ben herkesi sağduyuya davet ediyorum.
Selahattin Demirtaş'ın kitaplarını atarken Atatürk'le ilgili kitapları da yerlere attılar. Hiçbir şeyi böyle kaba kuvvetle halletmememiz gerektiğini düşünüyorum ki arkadaşlar, bu arada Selahattin Demirtaş'ın kitaplarını atarken Atatürk'le ilgili kitapları da yerlere attılar ve biz bu şeyi fark ettikten sonra, bu rahatsızlığı fark ettikten sonra, kitapların burada olduğunu fark ettikten sonra yayınevi ile konuşup bu kitapları kaldırmalarını istedik. Hassas olunan bir noktada, şunu da söylemek istiyorum, devletin izniyle bastırılmış kitaplar bunlar ama biz bu konuda yine de hassasiyeti göz önünde bulundurarak kitapları kaldırttırdık. Yani bunun yolu bu değildir arkadaşlar, buraya gelip bir arbede çıkararak bunu bu şekilde, burada çocuklarımız olabilirdi ya da kalabalık bir ortam olabilirdi, gerek var mı böyle şeylere? O yüzden ben herkesi sağduyuya davet ediyorum. Bizim de çok üzüldüğümüz bir konu oldu. Ben böyle şeyler yaşanmasını istemezdim, çok iyi niyetle çok da heyecanla açtık hem kütüphanemizi hem de kitap fuarını. Birçok vatandaşımızın da memnuniyetini ben günlerdir alıyorum. Bunun devamının getirilmesi gerektiğini, Safranbolu'ya bu tür kültürel etkinliklerin çok yakıştığını hepimiz biliyoruz. Ama bu sevimsiz olay maalesef hepimizi çok üzdü. Ben tekrarlıyorum, lütfen sağduyulu olalım, hiçbir şeyi kaba kuvvetle halledemeyiz. Biz fark etseydik zaten müdahale ederdik. Arbedeye karışan, ülkü ocaklarından olduğunu bildiğimiz arkadaşları polis arkadaşlar karakola götürdüler, aynı zamanda yayınevi sahibi de darp raporu alacakmış. Sanırım o darp edilmiş, maalesef üzücü. Safranbolu'nun adının bu tür şeylere karışması gerçekten bizi üzüyor. Burada hiçbir kötü niyet yoktur. Altını çizerek söylüyorum, biz fark etseydik daha önceden de bu konudaki hassasiyeti göz önünde bulundurarak zaten müdahale ederdik. Burada hiç kimse de bizim milliyetçiliğimize de sorgulamasın lütfen. Edirne'de tutuklu eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş Rojava'ya yönelik olası bir operasyona ilişkin kaleme aldığı yazıda, Atatürk'e atfedilen meşhur bir söz vardır, eğer gerçekten mecbur değilseniz savaş cinayettir, ifadelerini kullandı. Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş Medyascope'da, Suriye'de Yeni Savaş başlığı ile bir makale kaleme aldı. Türkiye'nin Rojava'ya düzenlemeyi planladığı harekatı değerlendiren Demirtaş, böyle bir savaş ülke ve halk yararına değil, olsa olsa A K P M H P iktidarı yararına olur. Dolayısıyla halkı düşünen ve demokrasiyi savunan her kesim savaşa karşı sesini cesurca yükseltmelidir, ifadelerini kullandı.
Demirtaş makalesinde içeride her yönüyle tam bir dağılma ve çöküş halinde olan A K P M H P iktidarı, yeni bir askeri harekatla Suriye'nin Kürt bölgelerindeki işgali genişletmeye hazırlanıyor, dedi. Demirtaş'ın operasyon ile iktidarın beka söylemini yeniden ısıtılarak, şoven milliyetçi bir dalga yaratılarak iktidarın yaşadığı dağılma ve çöküşün önüne geçilmeye çalışılacağını kaydetti. Türkiye'nin Kürt ve Şam yönetimi ile görüşmemesini eleştiren Demirtaş, dünyanın bütün devletleri ve silahlı yapıları sütten çıkmış ak kaşık da sıra Kürtlere ve Şam yönetimine gelince mi terörist ve katil oluyorlar, ifadelerini kullandı. Savaşa ve işgale hayır diyen Demirtaş, H D P'nin altı yedi Ağustos mitingine katılım çağrısı yaptı. H D P, savaş politikalarına da dikkat çekmek için altı Ağustos Cumartesi günü Diyarbakır'da, yedi Ağustos Pazar günü de İstanbul'da miting düzenliyor. Barış isteyen herkesi bu mitinglere katılmaya, barışı haykırmaya davet ediyorum.